Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Kim bu komşu Firdevs?
Komşum mu? Nereden çıkarıyorsun Reyhancığım?
E çiçekleri sulaman için sana bıraktığına göre tatile giden bir komşun değil miydi o? Ha?
Hayır değildi Reyhancığım. Bu çiçekleri birisi bana göndermiş.
Ay ciddi mi? Kim göndermiş?
Müfit.
Ne kadar görgüsüzmüş bu Müfit Bey de yani. Bak çiçeğin faturasını da yollamış.
Bakayım bakayım. A- ama bu fatura değil ki. Müfit bana şiir yazmış canım.
Ay inanmıyorum, okusana.
canım. Okuyacağım herhalde, bir dakika. Sensizliğin ortasında senden başka kimsem yok. Bana senden başka sevgili yok. Hata ettim. Belki seni kaybettim. Sevmek nedir demiştin ya. Seni kaybetmek korkusuyla yaşamaktır bana kalırsa.
Mazhar evladım, çok önemli bir işim çıktığı için memlekete gitmem lazım. Ama merak etme, işim biter bitmez hemen geleceğim.
Hayrola baba, ne işi bu?
Çubuk ameliyatı için yaptırmanız gereken tahlilleri buraya yazdım.
Ee, çubuk işi, yani çabuk iş, yani çabuk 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 biter demek istedim.
Tamam, peki baba.
Ha, biraz sonra laboratuvara gidip e, çubuğunuzu seçelim isterseniz.
Ee, peki seçelim. Ha, sana demedim evladım, doktora diyorum. Ha, şey, do- doktordan bir araba buldum da, hem de bayan doktordan, biliyor musun? Ya, ya.
Ha, e, baba unutmayın, kapım her zaman size e, açık.
Açık olmasa da olur oğlum. Nasıl olsa evin anahtarı bende de var. <laughs> Hadi hoşça kal.
Doğru ya, neyse, güle güle. Aa, ya, te telefon edip söyledi gideceğini. Aa, ya niye inanmıyorsun bana? Oh, ya kendi isteğiyle gitti diyor. Sonra Ruhsar.
Sana inanmıyorum. Evde istemediğin için onu gönderdin. Yazık değil mi babama? Yaşlı başlı adamcağıza yapılır mı bu?
Hoppala. Ruhsar saçmalama ya. Keşke Meksika ile sınırı olan bir ülke olsaydık be. Ne güzel kaçıp kurtulurdum. Ah!
O kadar ani sepetlemişsin ki eşyalarını bile almadan gitmiş. Hakimler gibi cüzdanında vicdanın arasında kalırsın inşallah.
Ya ben nasıl kovarım babanı? Ya adamın anahtarı var zaten.
Sen onu da almışsındır elinden.
Ah! Ya ben bu kadar organize pis bir herif miyim ya? Ya lütfen çek artık şunu ya. Bir...
Yarın babamın evine gidip göreceğim onu. Eğer yalan söylüyorsan yaktım çıranı Mazhar.
Ee, peki git bak. Bana inanmıyorsan kendi gözlerine inanırsın belki.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Acaba yanlış anlar mı? Yok canım. Neden yanlış anlasın? Ah, anlarsa anlasın. Daha iyi ya.
Efendim? Ah, siz miydiniz Önder Bey? Ne var ne yok, işler nasıl? Mazhar mı? Yok, burada yok.
Ah ya öyle mi? Hiçbir yerde bulamıyorum Mazhar evladımı. Eğer size zahmet olmazsa kendisine ulaşabilirseniz ajansa gelmesini söyler misiniz Menkıbe hanımefendiciğim?
Tabii, tabii söylerim Önder Beyciğim. Bilmukabele efendim, bilmukabele. Ben de size sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İşte bu kadar. Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao.
Ya tam otuz sekiz dakikadır bekliyorum, çıkmadı ha. Artık çıksa iyi olur. <laughs> Çıktı, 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 çıktı. Ay çok özür dilerim. Ah Firdevs sen miydin? Bu ne tesadüf değil mi?
Müfit Bey, rica ederim bırakın artık bu gerisi size kalmış reklam numaralarını. Biraz düşünürseniz daha yaratıcı şeyler bulabilirsiniz.
E, İnan bizi kader çarpıştırdı Firdevs.
Tabii canım, bizi trafik canavarı kader çarpıştırdı. Bana bakın Müfit Bey, televizyonda Alaaddin Çakıcı'nın cezaevi aracına binme sahnesini görmekten bıktım gibi sizin bu salaklıklarınızdan da bıktım. Kendinize gelin artık canım, peşimden de gelmeyin lütfen.
F- Firdevs.
Yapı ve İmal Bankası kuru popo çocuk bezini öneriyor. Ya da kuru popo çocuk bezi Yapı ve İmal Bankası'nı önerebilir. Neyse mesela biz Yapı ve İmal Bankası olarak sizlere kuru popo çocuk bezini öneriyoruz. Çünkü müşterilerimizin altlarının kuru olması bizler için çok önemli. Tak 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 kuru popolar. Aman öf, hayatımda bu kadar saçma iki reklam görmedim ya.
Evet Mazhar Bey. Defterinizi acılı dürüm gibi dürmeye geldim.
Ah Ruhsar canım benim. Ho- hoş geldin.
Konuyu değiştirme şimdi. Babamın evine gittim ve bir bakalım ne gördüm.
Babanı gördüm.
Evet gördüm ama babamın evde olmadığını gördüm.
Canım ne olacak? Belki bakkala falan gitmiştir.
Tabii canım, benim de alnımda çeriz ruhu yazıyordu.
Ya Allah Allah! Bana telefon etti, memlekete gitmek zorunda olduğunu söyledi. İşte babanı bilirsin. Belki ucuz olsun diye bisikletle falan gitmeye kalkmıştır. E bu durumda da haftaya anca varır.
Bak hala yalan söylüyor bana.
Ya Ruhsar yapma Allah aşkına. Niye sana yalan söyleyeyim ki?
Çünkü babamı evde istemiyordun. Bak üçe kadar sayıyorum. Doğruyu söyledin söyledin. Yoksa benden günah gitti. Bir, iki...
İstersen üç milyona kadar say. Ben doğruyu söylüyorum.
Ya, şimdi görürsün sen.
Ruhsar dur, dur yapma. Ya ay, ay. Ah Ruhsar ne yaptın ya ya? Gingen bana ya. Vallahi ingen billahi ingen doğru söyleyin ya.
Yalancı, sana inanmıyorum.
Mazhar, sen, sen bir faşistsin demek.
Nein, nein, Önderingen, yanlış anlayın.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Mazhar bir faşist.
Ee, ya yapmayın Önder Beyingen. Hiç böyle bin dokuz yüz kırk iki model faşist kaldı mı? Reklam filmi için hazırlık yapıyorum. Ah Tung, ah Tung.
Oh, İnanamıyorum, inanamıyorum.
Ya yaptığını beğendin mi? Ruhsaringen.
Geçmiş olsun. Ameliyatınız pek başarılı geçti.
Ya e, peki hemen deneyebilir miyim bari doktor bey?
<clears throat> Hemen olmaz üstadım. En azından on on beş gün beklemeniz lazım.
Yapmayın ya. Yani on beş gün daha mı kalacağım bu hastanede?
Yo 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 yo, hiç gerek yok. Sizi yarın taburcu edebiliriz. Hatta bu akşam bile gidebilirsiniz. Ama çubuğu denemek için en az on beş gün beklemeniz lazım.
Ee çocuklar, banka ve çocuk bezi ortak reklamı için neler yaptınız anlatın bakalım.
Ee, Önder Bey, şimdi biz şöyle bir şey düşündük. Yapı ve İmal Bankası'ndan içeri eli silahlı hırsızlar giriyor. Kaldır elini. Kımıldamayın, bu bir soygundur diyorlar. E, hırsızları gören banka çalışanları ve müşteriler çok korkuyorlar. Ve korkudan maalesef altlarını pisletiyorlar.
Ama yüzleri mutlu. Çünkü altları kuru. Altlarında kuru popo çocuk bezi bağlı.
Aslında bağlı diyecekti ama kafiye olsun diye mecburen bağlı dedi Önder Bey. Önder Bey.
Ee, bu fena değil gibi ama biraz daha düşünün. Daha iyisini bulacağınızdan eminim çocuklar. Ha, bunu bitirdikten sonra sırada şampuanla cep telefonu ortak reklamı var. Haberiniz olsun.
Mazhar babamı hala bulamadım. Yer yarıldı, içine girdi sanki. Nerede olabilir ki bu adam?
Ne bileyim hayatım, İclal halaya falan gitmiş olmasın?
Yok, oraya da baktım.
Ah, aman hele şükür be evladım. Neredesin sen?
Nerede olacağım anne? Buradayım işte. Hoş geldin.
Cep telefonun bile cevap vermedi. Hepimiz seni arıyoruz be minik kuşum.
Hepiniz de kim?
E kim olacak? Önder Bey'le ben tabii ki. Bak birazcık olsun. Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı kendine örnek alsan ya... yeri kolayca tespit edilebilsin diye sürekli kaplama alanı içinde geziyormuş. Kaplama alanını dışına çıkması gerektiği zaman da annesinden izin alıyormuş. Ya.
Böylece de en ilginç manyakların bu sülalede olduğunu herkes öğrenmiş oluyor.
Oo, Menkıbe hanımefendi hoş geldiniz. Sizi aradıktan sonra Mazhar hemen geldi. Sizi arayıp haber veremedim. Bağışlayın beni. Boşu boşuna buraya kadar zahmet ettiniz.
Aman efendim rica ederim. Keşke herkes sizin kadar düşünceli olabilse.
Şuna bak şuna. Yaşına başına bakmadan nasıl da kur yapıyor.
Madem ki buraya kadar teşrif ettiniz, buyurun bir öğlen yemeği yiyelim.
<laughs> Nasıl olur bilmem ki.
Lütfen. Çoktandır bir hanımefendiyle yemek yememiştim.
E madem o kadar ısrar ediyorsunuz, ne yapalım? Peki öyleyse çıkalım bari.
Yeni açılan bir yer biliyorum. Nefis fındık pideleri, fındık lahmacunları, fındık kebapları var. Sizi oraya götüreceğim. Buyurun hanımefendi.
Fındık kırmaya gitmek de buna deniliyor herhalde.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El